Müyesser Yıldız, Akar Genelkurmay Başkanı'nın o yetkisini de aldı. on beş Temmuz darbe teşebbüsünden sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yapısında çok ciddi değişikliklere gidildi. Jandarma ve Sahil Güvenlik Komutanlıkları tümüyle İçişleri Bakanlığı'na devredilirken Genelkurmay Başkanlığı'yla Kuvvet Komutanlıkları ayrı ayrı Milli Savunma Bakanlığı'na bağlandı. Atama, terfi ve tayinlere karar veren Yüksek Askeri Şura'da sivillerin hakimiyeti sağlandı. Yine Genelkurmay Başkanlığı'ndaki tüm ana birimler birer birer kapatılıp Milli Savunma Bakanlığı bünyesinde yeniden yapılandırıldı. Hasılı Genelkurmay Başkanlığı emrinde tek bir birlik bile bulunmayan bir kuruluş haline geldi. Ancak anayasamızın yüz on yedinci maddesine göre Genelkurmay Başkanı halen Silahlı Kuvvetlerin Komutanı ve savaşta başkomutanlık görevlerini Cumhurbaşkanı namına yerine getirmekle görevli. Bilindiği gibi Yüksek Askeri Şura dört Ağustos'ta toplandı ve T S K'nın yeni komuta kademesi belirlendi. Bu kapsamda Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler'in yaş haddi ve görev süresi de otuz Ağustos'tan geçerli olmak üzere bir yıl uzatıldı. Güler'in görev süresi uzatıldıktan sadece beş gün sonra ise resmi gazetede bir yönetmelik yayımlandı. Söz konusu yönetmelik on iki Nisan iki bin on dört tarihli Türk Silahlı Kuvvetleri Yüksek Disiplin Kurulları Yönetmeliğinde yapılan değişikliklere ilişkindi. O vakitler jandarma ve sahil güvenlik komutanlıkları da Genelkurmay'a bağlı olduğu için yönetmeliğin sahibi Milli Savunma Bakanlığı'nın yanı sıra İçişleri Bakanlığı'ydı. sekiz yıl sonra yapılan yeni düzenleme ile bu yönetmelikteki İçişleri Bakanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı ilişkin ibareler çıkarıldı. Ancak değişiklikler bundan ibaret kalmadı. Konunun anlaşılabilmesi için öncelikle T S K Yüksek Disiplin Kurulu'nun ne olduğunu belirtelim. T S K Disiplin Kanunu'nun yirminci maddesiyle silahlı kuvvetlerden ayırma cezasını gerektiren disiplinsizlikler dokuz madde halinde sıralandı. Bunlar arasında aşırı borçlanmak, ahlaki zayıflık, iffetsiz bir kimseyle evlenme veya böyle bir kimseyle yaşamak gibi koşulların yanı sıra şunlar da var. Devletin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin itibarına zarar verecek nitelikte tutum ve davranışlarda veya ağır suç veya disiplinsizlik teşkil eden fiillerde bulunmak. Yetkisi olmadığı halde devletin güvenliğiyle iç ve dış siyasi yararlarına ilişkin elde ettiği gizli bilgileri yetkisiz kişi ve kuruluşlara vermek, ulaştırmak veya açıklamak. Siyasi partilere girmek, ideolojik veya siyasi faaliyetlere karışmak, ideolojik veya siyasi amaçlarla disiplini bozucu tavır ve davranışlarda bulunmak. İşte yönetmelik bu disiplin suçlarını işleyen subaylar, astsubaylar, uzman erbaşlarla sözleşmeli erbaşlar ve erlerin T S K ile ilişkisini kesme sürecini düzenliyor.
Şimdi eski yönetmelikle yenisi arasındaki farkları gelelim. Eskiden Yüksek Disiplin Kurullarının oluşumunda yetkili komutanlık, general ve amiraller için Genelkurmay Başkanlığı iken diğer subaylarla astsubaylar, uzman erbaşlar, sözleşmeli erbaş ve erler içinse mensubu oldukları kuvvet komutanlığıydı. T S K'dan ayırma cezasını onlar veriyordu. Yeni düzenlemeyle yetkili kurum komutanlık, general ve amirallerle bakanlık merkez, taşra ve yurtdışı teşkilatıyla Milli Savunma Üniversitesi ve Harita Genel Müdürlüğü'nde görevli subay, astsubay, uzman erbaşlarla sözleşmeli erbaş ve erler için Milli Savunma Bakanlığı oldu. Diğer subaylarla astsubaylar, uzman erbaşlar, sözleşmeli erbaş ve erler için de yine mensubu oldukları kuvvet komutanlığı yetkili kılındı. Kısacası Genelkurmay Başkanlığı, general ve amiraller başta olmak üzere çok sayıda subayla ilgili disiplin işlemlerinde devre dışı bırakıldı, yetki Milli Savunma Bakanlığı'na ve Bakan Akar'a geçti. Genelkurmay Başkanlığı uhdesindeki yetkinin bakanlığa devriyle birlikte Yüksek Disiplin Kurulu'nun merkezi ve üyeleri de değişti. Eskiden Yüksek Disiplin Kurulu, Genelkurmay Başkanı Başkanlığında Kuvvet Komutanları, Genelkurmay ikinci Başkanı, Genelkurmay Personel Başkanı ve Adli Müşavirinin katılımıyla toplanırken artık Bakanlık Merkez, Taşra ve Yurtdışı Teşkilatı'yla M S B Üniversitesi ve Harita Genel Müdürlüğü'nde görevli personel hakkında karar vermek üzere bakanlıkta teşkil edilecek Yüksek Disiplin Kurulu'nda Personel Genel Müdürlüğü'nün bağlı bulunduğu Bakan Yardımcısı Başkanlığı'nda neredeyse tamamının sivil olduğu şu üyeler yer alacak. Personel Genel Müdürü, Hukuk Hizmetleri Genel Müdürü, Personel İşlem Daire Başkanlığı'nın bağlı bulunduğu Personel Genel Müdür Yardımcısı, Mütalalar ve Hukuk İşleri Daire Başkanlığı'nın bağlı bulunduğu Hukuk Hizmetleri Genel Müdür Yardımcısı, General ve amiraller hakkında karar vermek üzere yine bakanlıkta oluşturulacak ve başkanlığını Bakan Hulusi Akar'ın yapacağı Yüksek Disiplin Kurulu'nda ise şu üyeler bulunacak. Genelkurmay Başkanı, ilgili kuvvet komutanı, Bakanlık Personel Genel Müdürlüğü'nün bağlı bulunduğu Bakan Yardımcısı, Genelkurmay Personel Başkanı, Hukuk Hizmetleri Genel Müdürü ve Milli Savunma Bakanlığı Personel Genel Müdürü. Eskiden görüşülen dosyalar hakkında konunun aydınlandığı ve görüşmelerin yeterliliği sonucuna varıldığında oylama yapılıyor ve oy çokluğu sağlanınca karar veriliyordu. Bundan sonra ise kurul üyelerinin yeterli kanaate ulaşması sonucunda oylamaya geçilecek ve çoğunluk sağlanınca karar verilecek. Bir başka değişiklik, eskiden T S K'dan ayırma cezası işlemlerinin Genelkurmay Başkanı tarafından başlatılması öngörülüyordu. Bunun yerine söz konusu işlemlerin bakan tarafından başlatılması hükmü getirildi. Kritik bir diğer değişiklik de şu oldu. Eskiden general ve amiraller hakkındaki kararlar Genelkurmay Başkanlığı Yüksek Disiplin Kurulu kararını mütakiben yerine getiriliyordu. Bundan sonra ise general ve amiraller hakkında verilen ayırma cezası Cumhurbaşkanı'nın onayıyla kesinleşecek. Peki Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edilen T S K personeli savunmasını hazırlarken soruşturma evrakının tamamını görebilecek mi?
Eski yönetmelik şöyleydi. Savunma alınmadan personel hakkında silahlı kuvvetlerden ayırma cezası verilemez. Ancak firar ve izin tecavüzü gibi ilgilinin bulunamaması nedeniyle savunma almayı imkansız hale getiren zorunlu hallerde savunma alınmaz. Şimdi ise bu maddenin başına şu hüküm eklendi. Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edilen personel veya yetkili, tahkikatın gizliliğini, üçüncü şahıs ve makamların özel bilgileriyle şeref, haysiyet ve güvenliğini, gizli ve özel nitelikteki bilgileri korumaya yönelik olanların dışındaki soruşturma evrakının tamamını inceleme, tanık dinletme ve Yüksek Disiplin Kurulu'nda sözlü veya yazılı olarak savunma yapma hakkına sahiptir. Yani bakanlık da soruşturmanın gizliliği diyerek dosyanın tamamının görülmesini engelleyebilecek. Son bir not, değişiklik çok hızlı yapılmış olmalı ki eski yönetmelikteki bu yönetmelik hükümlerini Milli Savunma ve İçişleri Bakanları birlikte yürütür maddesi yirmi beşinci maddeyle bu yönetmelik hükümlerini Milli Savunma Bakanı yürütür şeklinde değiştirildi. Ancak otuz birinci son maddesinde yine bu yönetmelik hükümlerini Milli Savunma Bakanı ve İçişleri Bakanı birlikte yürütür denildi. Hasılı Genelkurmay Başkanı'nın bir adı kaldı yadigar: Müyesser Yıldız.